Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Kafam Çiçek Çiçek kitabından ilhamla çiçek taç yapacağız. Malzemelerimiz birkaç renkli kağıt, gropon kağıdımız var, renkli kalemlerimiz, yapıştırıcımız ve makasımız var. Bir de renkli pomponlara ihtiyacımız var. Şimdi başlayalım. Önce başımıza uygun bir karton şerit kesiyoruz ve başımızın ölçüsüne uygun uçlarını birleştirerek tacımızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi renkli bir kağıt seçiyorum ve onu kare şeklinde küçük bir kare ile kesmeye başlıyorum. Burada farklı boyutlarda kareler keserek çiçeklerinizi farklı büyüklüklerde hazırlayabilirsiniz. Tamam, karemizi oluşturduk. Şimdi bunu uçlarını birleştirerek üçgen katlıyorum. Sonra tekrar buradan katladım. Sonra şu köşelerini burada ters çevirerek birleştiriyorum. Arka tarafında aynı şekilde. Şimdi kalemle burada çiçeğimizin şekline karar vereceğiz. İstersek şu şekilde bir oval çizebiliriz. Ya da daha sivri uçlu çizebiliriz. Belki bir sonraki çiçekte böyle yapabilirsiniz. Şimdi hemen şuradan kesiyorum. Açtığımızda aslında ilk büyük yaprak kısmını tasarladık. Şimdi bundan gittikçe daha küçük kareler keserek iç içe çiçeğimizin tamamını oluşturuyor olacağız. Şimdi farklı büyüklüklerde karelerimi hazırladım. Her birini burada yaptığım örnekteki gibi şekillendireceğim ve sonra iç içe onları birleştireceğim. Tekrar aynı şekilde katladım. Tamam, şimdi yaklaşık 4 tane kat oluşturdum burada. Bunları şöyle yapacağım bu arada. Şuradaki bir tane yaprağı keseceğim ve bunu da yapıştırmak için kullanacağım. Hemen şöyle göstereyim. Bir tanesini kestim. Bir tanesini de şuradan kesiyorum. Böylelikle şuraya yapıştırıcı yapıştıracağım ve böyle aslında boyut kazandırmış olacağım çiçeğime. Şimdi yapıştıralım birlikte. Bunu her birine tek tek uygulayacağım. Yine bir tanesini kestim. Diğerinin uç kısmını kesiyorum. Bu kısmı da benim yapıştırmak için kullanacağım alan olacak. Birleştirdim. İç içe yapıştırırken, bunu iç içe yapıştırırken yapışabilmesi için bu alanlarına yapıştırıcı sürüyorum ki alttaki kağıda yapışsın diyerek. Son yaprağını da ekledim ve bu şekilde göründü. Şimdi bu renkli pomponlarla ortasındaki poleni ekleyeceğim. Ve çiçeğim bitti. Şimdi gropon kağıdından karanfil yapacağız. Şimdi gropon kağıdından böyle şeritler kestim ama bunları şimdi biraz daha küçülteceğim. Önce şöyle ortasından kestim. Üst üste koydum. Ve bir daha ortasından kesiyorum. Sonra şu kısımlarından bir ters bir düz katlıyorum. Tamam, bir ters bir düz katladım. Şimdi ortasından bir iple veya bir lastikle bağlayabilirsiniz. Ben de şöyle bir tel var. Evet, karanfilimiz hazır. Şimdi yaptığımız bütün çiçekleri tacımızın üstünde birleştiriyoruz. Hepsini tacımızın üstüne yapıştırıyorum. Tacımız tamamlandı. Biz de aslında kitaptaki Hasan gibi birbirimize güzel sözler söyleyerek çiçeklerimizi canlandırabiliriz.